Çocuğun hangi gelişim alanında ne yapabileceğini, hangi okula gidebileceğini, neler yapabileceğini ve nasıl ilerleyeceği konusunu ailelerimiz ıskalıyor. Önce size önerim şu: çocuğunuzu tanıyın. Spor ve sanatta bu çocuk yürür. Sen bu çocuğu eğer bir piyano, bir keman, sen bu çocuğu jimnastik, futbol, karate alanlarında desteklersen bu çocuk senin gelecekte oh be dediğin çocuk olur. Ama sen bu çocuğu sen mimar olacaksın, sen eczacı olacaksın diye destekleyip uğraşırsan günün sonunda o beş yüz bin çocuktan bir tanesi olacaktır. Çocuk hayatı yaşamak isteyen, hayatı yaşarken de annem babam bana destek olsun ve bana alan açsın denilen bir varlık. Uzuv değil çocuk. Çocuk bizden bağımsız bir birey ve büyüyor. Akranlarından etkilenmek ve onlarla beraber bir hayata devam etmek üzere okula başlıyorlar. Artık bizden bağımsız bir birey olmak istiyorlar. Ama biz onları çok tutuyoruz. Yani hayır başlamadın, hayır okula gitmedin, hayır bunu iyi yapamazsın, hayır bu olmaz. Her dönem halinde projeler oluyor. Arkadaş diyorsun ki bırak projeyi çocuk yapsın. Öğrensin, hayata dahil olsun. Çocukların en büyük şikayetlerinden biri annemiz babamız bizle sohbet etmiyor. Annemiz babamız bizle konuşmuyor. Annemiz babamız sadece ders diyor. Sadece ödev diyor. Sadece ne biçim çocuksun diyor. Aileye bunu anlattığım zaman hüngür hüngür ağlayabiliyor diyorum. Haklısınız. Çocuğunuza kendinizi adanırız ama bakın adamak başka, çocuğun hissettikleri başka. Sadece fiziksel şeyleri ve çocukların maddi ihtiyaçları inanın çocukları çok mutlu etmiyor. Çocuklar bu ilişki içinde bağ istiyorlar. Ve çocuklarımızı hazırlarken ne olur bağımsız, bizden bir uzuv değil, o çocukları hayatı gerçekleştirebilecek çocuklar olduğunu unutmayın.
Genel olarak birinci sınıfta öğrencilerimiz ne tarz konularda en çok sıkıntı çekiyorlar?
İlkokula başlayan çocuğunu mesela tuvalet eğitimi anne baba öğretecek. Ama kaygı olacak, çocuğun arkadaş edinmesinde güçlük olacak, motor becerilerde güçlük olabilir, yazamıyorum, çizemiyorum, ben yapamıyorum, öğrenemiyorum, bunlar olacak. İlk bir ay zaten oryantasyon ayı, ondan sonra akışa girip devam edecek olay.